Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber <laughs> Mantık Muhakeme Soruları Part 5'te karşınızda kalmışım.
Hoş bulduk Efe'cim. Neden gülümsüyorsun Efe?
Çünkü artık elimi 5'le gösterebiliyorum. Baba Eğitim YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi bırak. Oluyoruz değil mi arkadaşlar? Bu videonun sonunda bakacağım.
Yani Instagram sayfamızdan da şey yapmayın.
Baba Oğul Eğitim Instagram sayfamızı takip ediyorduk. Sonra da ne yapıyorduk? Bu soruları da çözüyorduk. Güle güle demiyoruz arkadaşlar. Hemen taş kağıt makasla başlıyoruz. Hazır mısın?
Başla. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Hayır hayır.
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Güm. Tamam sen de sen de.
Aha, oldu.
Hadi.
Üç kardeş olan Elif, Ebru ve Ezgi'nin yaşları toplamı 52'dir. Elif, Ebru'dan 6 yaş büyük, Ezgi'den de 4 yaş küçüktür. Buna göre Elif'in yaşı Elif kaç yaşındadır?
Elif ben diyeyim 10, sen de 20 yaşında falandır. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Çöz Efe, ben de hemen.
Sen 10 diyorsun, ben de 20 diyorum.
Yok yok yok. Tamam hemen çöz.
Bak eline şey getir.
He tamam.
Ortada anlaşalım.
Tamam 15 diyelim, B şıkkı ama yanlış.
15. <laughs> Aa.
Ha, yanlış. Hatırladığım kadarıyla yanlış. Evet yanlış. Efe'cim hadi çöz. Ben bir şey yapmıyorum.
Niye çözüyorum?
Dün çünkü beni kandırdı, hep bana soru çözdürdü.
Ya sen çözer misin?
Hayır tamam başla.
Bu soruyu sen çöz.
Bir yerde devralacağım. Yapman gereken bir şey var. Onu yap. Tamam mı?
Tamam hemen yapayım ama müsvedde lazım.
Müsbette dur. Aa müsbette. Hemen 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 geldim müsbette.
Müsvedde. Evet, babam Ay'a gitti arkadaşlar. Dünyadan Fatih'e, dünyadan Fatih'e. Evet, nihayet gelebildi.
Hemen müsbette geldim efendim.
Şimdi
Arkadaşlar sizin de yapmanızı beklediğim bir şey var.
burada yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz?
En önemli şey.
Öğretmenim cevap ne diye bir şey yok.
Tamam canım.
Hemen söylüyorum. Elif,
Evet. İsmin tamamını yazma. İşte arkadaşlar bunu yaptığınız zaman soruyu çözdünüz. Kabul ediyoruz.
F
Evet.
ve S.
Elebez.
Talebes.
Tamam. Evet.
Z'yi bıyıklı yaptım yanlışlıkla.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunları olsun. Bunları yazdık. Bundan sonra da arkadaşlar soru ne diyorsa onu yapacağım. Bitti soru işte. Bu kadar kolay.
Yaşları toplamı 52.
Tamam. Bunların yaşlarının toplamı 52. Bunları bulacağım ve toplayacağım 52.
Elif Ebru'dan 6 yaş büyük.
Elif Ebru'dan 6 yaş büyükse nasıl bir ifade yazayım Efe'ciğim, sen söyler misin? Elif Ebru'dan 6 yaş büyükse.
Artı 6 Eb yazsan.
Bir saniye ama buna bir şey diyelim, bir sabit verelim. Buna K diyorduk. Buna ne diyorduk?
Buna
K
K artı 6.
artı 6 diyorduk değil mi? İşte bak Elif Ebru'dan 6 yaş büyük. Devam edelim.
Devam edelim. Ezgi'den de 4 yaş küçüktür.
İşte arkadaşlar denklemin en önemli yeri buraya kaç yazacağım? Elif Ezgi'den küçük.
K4, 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 K4.
Nasıl K4?
Olamaz mı?
K4 olamaz ki. K4 olur. Ne demek K4? Yani şöyle K4 mü K artı 4 mü?
K artı 4.
K artı 4 olursa, K eksi 4 olursa Elif daha büyük olmaz mı?
K eksi 4.
Bak.
K artı 4.
K eksi 4. Hayır bak şimdi bir saniye şöyle yapıyorum. Sen diyorsun ki K artı 4 yaz. Bende de K artı 6 var. Hangisi daha büyük?
Tabii ki de bu.
Buranın büyük olması lazım 4 yaş. Öyle değil mi? Soruda öyle demiyor mu? 4 yaş. Yani burası bundan 4 küçük olacak.
Demek ki K eksi 10.
Bak eksi değil. Bak şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Burayı hep yanlış yaptığınız yer burası. Burası Elif. Burası Ezgi. Elif Ezgi'den küçükse ben buraya K artı kaç yazayım ki burası küçük olsun? Bak burada 6 var. Burada bir şey yazacağım. 6 buradaki sayıdan 4 küçük olacak. Buraya ne yazayım? 6 hangi sayıdan 4 küçüktür?
Ya
Bak tekrar ediyorum. Düşünme, matematik yapma. 6 sayısı hangi sayıdan 4 küçüktür?
10.
10 tabii ki. Bitti. Bak K artı 10. K artı 6'dan 4 yaş.
Ha.
Burada hep ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Geliyorsunuz buraya K eksi 4 yazıyorsunuz. İşte hep diyorum ya denklem tehlikeli, denklem tehlikeli, denklem yapmayın. Ve bunu fark etmiyorsunuz. Oysa biz buraya ne yapacağız? K artı 10 yazacağız. Çünkü şuraya baktığımda bak ben soruyu okumasam bile bakıyorum. Elif Ebru'dan K artı 6'ya 6 yaş büyük mü? Bak öyle bir şey var, doğru mu? Ebru'dan Elif, Ebru'dan 6 yaş büyük. Elif Ezgi'dense 4 yaş küçük. K artı bak 10, 6. Demek ki burası 4 daha büyük. Ve bunların ve bu işte bak burada diyorum ya denklem bu daha basiti.
Aynen.
Siz burada hata yapıyorsunuz. O yüzden hani bunu bir de farklı bir yoldan yapacağız arkadaşlar. K'ları toplayalım. Kaç K'mız var Efe'cim? Yardımcı olun.
3K
Artı rakamları toplayalım.
16.
16 eşittir 52 mi?
Hı hı.
16 karşı tarafa nasıl gitti?
Eksi 16.
Yani 52'den 16'yı çıkarırsam 36 mı?
34.
36. 6 6 12. Birler basamağı 6 olacak. Yapayım istersen. 52'den 16 çıktı. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı.
Ha 6.
Tamam. O zaman K kaçtı? Eşitliğini iki tarafını 3'e böldüm. K eşittir 12 mi?
Hı hı.
Peki ben neyi buldum? Kimi buldum? K kimdi? Ebru muydu?
Hı hı.
Ben Ebru'yu buldum. Bize kimi soruyordu? Elif'i. Elif 12 artı 6'dan 18'miş.
18.
Şurayı tekrar edelim mi Efe'cim?
Demek ki cevap
Mesela işaretleme diyecektim. Neyse artık işaretledim. Çünkü şıklar daha kolay bir yol var. Daha daha da kolay bir yol var. Yani burada değer vererek yapabiliriz.
değer verebiliriz, şıklardan gidebiliriz.
Şıklardan gidebiliriz. Şimdi tekrar yapacağım. Elif bakıyorum. Ebru, Ezgi. Bu çok önemli Efe'cim. Bu denklem de burada. Elif Ebru'dan 6 yaş büyükse ben buna K dersem buna K artı 6 demek zorundayım. Ama Elif Ezgi'den 4 yaş küçükse şurası bak burası 10 olsun. Burası küçük olacak buradan. Sen buraya ne yazacaksın ki büyük olacak? Bu bundan 4 yaş büyükse bunu yazdım. Tamam, anlaştık mı?
Tamam.
Haydi bakalım.
Hemen gidelim. Cevabımız C.
Evet. A şıklardan gideceğim. Hayır. Olur mu? Daha kolay yöntemimiz var dedik. Şimdi arkadaşlar bu denklem yolunu kullanmayın. Gelin şıklardan yapalım. Tamam Efe'cim, bu önemli değil. Önemli değil. Şimdi biz B'de yapalım. Bize kimi soruyordu? Elif'i mi soruyordu? Elif kaç yaşındadır? Elif 15 yaşındaysa Elif Ebru'dan 6 yaş büyükse Ebru 9 yaşında mı olur?
Hı hı.
Peki Ezgi'den de 4 yaş küçük olacağına göre bu 19 mu olur Ezgi? Doğru mu?
Toplamı kaç oldu?
28, 43. Toplamları kaç olmalıydı canım? 52 olmadı.
Demek ki şuralarda 22.
Demek ki büyütmem lazım. Ben Elif'i 22 alırsam Ebru bundan 6 yaş küçük olan 16 mı olacak?
Hı hı.
Peki Elif de Ezgi'den 4 yaş küçük olduğuna göre bu da 26 mı olacak? Toplarsam 42, 32, 42 yapamadım. 64 mü çıktı burası? Bu da büyük mü geldi? Buradan yaparsam neydi? Ebru'dan 6 yaş büyük olursa Ebru 6. Ezgi'den 4 yaş küçük olacağı için 22 topla 34, 42, 52 mi oldu? Evet, 52 oldu. Anladın mı canım?
Anladım.
Anladım ve diğer soruya geçtim. Çok uzun sürdü bu soru değil mi?
Aynen, sanırım en az bir 6 dakika olmuştur.
Ama şöyle bir şey, yani burada sadece bir soru çözdük diye düşünmeyin arkadaşlar. Yani burada bir soru çözüyoruz ama bu sorular, bu yöntemlerle yani siz 10 soru çözmüş gibi de düşünebilirsiniz. Önemli olan yöntem. Hadi bakalım. Ela parasının 10 TL'sini Mert'e verince paraları eşit oluyor. Eğer Mert Ela'ya 10 TL verirse Ela'nın parası Mert'in parasının 2 katı oluyor. Buna göre Ela'nın parası kaç TL'dir? Saniye. Bir saniye. Yeşil kalem var mı canım?
Var. Ne oldu?
Bir şey yapmam lazım.
Yeşil ikilisi.
Yeşil ikilisi geldi. Şu 3 olmalı arkadaşlar. Affedersiniz. Bu 3 olmalı.
Niye?
Tamam, orası bana kalsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Söyle arkadaşlara.
Çünkü yanlış cevap. Öyle bir şey iki katı olmaz.
Tamam.
Çıkmaz yani. İki katıyla şıklarla bir bağlantısı yok. 3 katı olacak. Tamam. Şimdi Ela parasının 10 TL'sini Mert'e verecek, paraları eşit olacak. Arkadaşlar en kolay yöntemden yapacağım.
Şıklardan gidelim, geçsin gitsin.
Aynen. Hemen bakalım. Ne yapalım? B'de.
B'de B'de B'de.
Eğer şimdi bakın arkadaşlar, Ela parasının 10 TL'sini Mert'e verecek, paraları eşit olacak. Şimdi Ela 10 TL'sini verirse Ela'nın 30 TL'si mi kalıyor? Doğru mu?
Hı hı.
Mert'in 30 TL'si oluyor, artıyor. Demek ki Mert'in parası 20 değil mi?
Doğru mu? Bak 10 TL aldı, 30 oldu.
Doğru.
10 TL verdi, 30 oldu. Paralar eşit mi oldu? Eğer Mert Ela'ya verirse, Mert Ela'ya verirse parası 10 TL kalır. Doğru mu?
Hı hı.
Ela'nın parası da 50 TL mi olur? Bu bunun kaç katı? 5 katı. Doğru mu canım?
Ama biz kaç katı? 3 katını istiyoruz.
3 katı. 3 katı istiyorduk.
Demek ki cevap şuralarda bir yerlerde.
Şimdi bu büyük geldi değil mi? Bu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim?
Tabii ki de burası bence olmadı.
Valla bunu dene bak. Kafanız karışsa bile gidin D'yi yapın. Hiç fark etmez. Eğer Ela 10 TL verince paraları eşit olacak. Ela'nın parası 50'ye düşecek. Doğru mu?
Doğru.
Mert'in parası 50 yatacak, artacak. Demek ki Mert'in parası 40 liraymış. Doğru mu canım?
Doğru.
Mert'in 40 lirası var. Ela'nın 60. Eğer Mert Ela'ya 10 lira verirse Ela'nın 70 lirası olur. Mert'in 30 lirası mı kalır?
Hı hı.
Bu bunun kaç katı olmalıydı? 3 mü?
Hı hı.
Bakıyorum. 2 katından 10 TL, 3 katından küçük değil mi? O zaman doğru cevap budur.
6. Deneyelim mi?
Tabii ki hemen deneyeceğim canım. Şimdi 50 TL'si varsa 10 TL'sini verince paraları eşit oluyor değil mi? Şu Ela, şu Mert.
Demek ki Mert 30,
Mert'in 30 lirası varmış. Peki Mert 30 lirasının 10 lirasını Ela'ya verseydi Ela'nın ne olurdu? Şuraya mı yazayım? 60 TL'si mi olurdu? Mert'in kaç TL'si kalırdı? 20 mi? Bak işte evet.
20, 40, 60.
3 katıdır. İşte doğru cevap da Ceyhan'dır. Anladın mı canım?
Anladım babacığım.
Son soruyla hemen bitirelim. Şimdi son soruyla bitirelim. Tamam canım, biliyorum. Arkadaşlar son sorumuz Ayşe'ye annesi cebindeki parasının 3 katı kadar harçlık veriyor. Ayşe'nin toplamda 120 TL'si olduğuna göre annesi Ayşe'ye kaç TL vermiştir? Bu soruyu şöyle çözmek istiyorum Efe'cim. Bu soruyu seninle geçmişte de şöyle çözmüştük. Sende para var mı Efe'cim?
Yok.
Ayşe'de para var bir miktar, tamam mı?
Aynen.
Ne kadar para var?
Gerçi benim var da.
Bir saniye, tamam. Ayşe'nin bu kadar parası mı var?
Hı hı.
Annesi de geldi bu kadar para mı verdi ona? Ayşe'nin cebindeki parasının 3 katı kadar parayı verdi mi? Kaç parası oldu Ayşe'nin?
Hı hı.
O zaman bunların hepsi kaçtı?
120.
120'yi kaça bölmem?
3'e bölmek yok.
Evet, burada 3'e bölmeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden kalemleri gösteriyorum.
4'e böleceğiz.
4'e böleceğiz. Çünkü Ayşe'nin cebindeki para bu. Annesi bu paranın 3 katı kadar para verdi ve toplam parası 120 oldu.
Oh, Ayşe zengin oldun.
120'yi kaça böldüm? 4'e böldüm. Demek ki Ayşe'nin cebinde 30 TL'si varmış. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle de yapabilirim. Ayşe'nin cebindeki para bu. Annesi Ayşe'nin cebindeki paranın 3 katı kadar para verdi ve toplam 120 TL'si mi oldu? Arkadaşlar kaç birim var burada?
120'yi 4'e böleceğiz 30.
4'e evet. 4.
120'den de 30 çıkardık. Demek ki annesi Ayşe'ye harçlık olarak 90 TL vermiştir.
Hı. Evet, anladınız mı arkadaşlar? Artık bazı soruları hızlı yapmamız lazım.
Benim 150 TL'm var.
O yüzden bu soruyu böyle çözdüm. Değer vererek çizebiliriz, ışıklardan giderek çözebiliriz, çizerek çözebiliriz. Sonuçta çözebiliriz. Soruyu görünce sadece istediğim korkmayın. O sorunun üstüne gidin, bulmaca gibi düşünün ve soruyu çözün. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı.
Abone olduktan sonra yalnız zil işaretini tıklayıp tümünü seçerseniz yeni gelen videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.